Bu Esat inşallah bir şey olmaz.
Tamam, tamam canım, tamam.
İnşallah.
Ne olur sakin ol, tamam mı? Geçecek.
Nasıl sakin olayım? Sen bilmiyorsun ki nasıl bir korku duyuyorum ben şu an. Nasıl bir sancı çekiyorum. Senin içinde değil ki o benim içimde. Of. Ablam saçma. Sakın açma.
Değil, değil annem.
Tamam onu da açma. Kimse bilmesin.
Olur mu hayatım? Kadın merak etmiştir. Çoktan eve varmamız gerekirdi.
Allah'ım ya. Şey aç ama söyleme burada olduğumuzu.
Tamam. Ee, efendim anne.
Esat oğlum, neredesiniz hala dönmediniz?
Ee, şey, merak mı ettin anneciğim? Yatsaydın sen, geliriz biz.
Ee, şey, e, Safiye Hanım burada da e, Gülben hırkasını unutmuş. Onu getirmiş.
Ne oldu? Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun? Ne oldu?
Ablan bizdeymiş de hırkanı unutmuşsun. Onu getirmiş sağ olsun.
E, o da merak etti haliyle niye hala dönmediler diye.
Ya tam dönecektik de anne. Gü- Gülben'in canı şey çekti son anda. Ee, incir çekti. O yüzden manava gidiyoruz şimdi biz de incir bulmaya.
İncir mi? E, mevsimi değil ki oğlum. Ne inciri?
Evet, e, değil zaten mevsimi. Ben de Gülben'e dedim kuru incir alalım dedim ama yok. Öteki incir çektiği için biz de arabayla şimdi e, arıyoruz, incir arıyoruz.
İncir arıyorlarmış.
E, ta- tamam anneciğim, o zaman şey yapmayalım daha fazla. Hadi kapat sen, e, görüşürüz. Yat yani. E, Safiye ablaya da söyle, o da merak etmesin, tamam?
Tamam oğlum, hay Allah. E, tamam, e, kuru incir alırsınız o zaman onun yerine. Bulamazsınız çünkü.
Tamam anne, tamam. Hadi görüşürüz, hadi görüşürüz.
Yok kesin anladı. İnanmadı. Kesin inanmadı o. İnanmaz böyle şeylere biliyorum. Ona gittik diye oldu zannedecek şimdi ya. Kendini suçlayacak.
Gülben yeter artık ama. Ya bu durumda buna endişeleniyor olamazsın.
Endişeleneceğim konu ne olsun Esat? Bebeğimi kaybetmek mi?
Yok, hayır. Ya, hayır, tabii ki hayır. Of, tamam, tamam. Nerede kaldı bu doktor ya? Tamam, iyi misin? Daha iyi misin?
İyiyim.
Ha, geldi, geldi.
Evet, geçmiş olsun. Sağ olun.
Şey, yaşıyor mu? Bebeğim yaşayacak mı yani? İyi mi? Bir şey mi oldu ona? Ne oldu? Bir şey oldu.
Tamam, sakin olun. Buyurun uzanın bir bakalım.
Esat.
Ee, buyurun, uzanabilir. Uzanabilirsiniz.
Şey, e, doktor bey, ben bir yardımcı olsam olur mu? Gel canım.
Şey, ayakkabılarım ne olacak?
Yok yok, çıkarmanıza gerek yok.
Gel canım. Gel. Gel. Rahat mısın? Buyurun.
Şimdi e, elimle kontrol edeceğim. Ağrı olursa söyleyin bana.
Oh, orası orası. Ne oldu? Kalbi durmamış değil mi? Ne oldu? Atıyor mu kalbi?
Tamam, sakin olun. Bakacağım. Bakıyorum.
Tamam. Of.
Kusura bakmayın, gece vakti korkuttum ben böyle sizi.
Yok yok, ben de olsam aynı şekilde hissederdim.
Ee, sesi iyiydi ama değil, değil mi? İyi geliyor muydu sesi?
Evet evet, keyfi yerindeydi, merak etmeyin.
Tamam. O zaman vereyim ben bunu size. Siz verirsiniz. Hadi iyi geceler.
İyi, iyi geceler.
Evet, tamamdır.
Ne tamamdır tamamdır? Yani kalbi çok hızlı atmıyor muydu? Bana mı öyle geldi?
Gülben, Gülben tamam dur da açıklasın doktor bey.
Korkacak bir şey yok. Merak etmeyin.
Ha, yani düşük yapmıyor muyum? Sapasağlam orada duruyor değil mi? Eminiz yani.
Eminiz.
Ya bak ben ne demiştim sana ama ne demiştim?
Çok şükür, çok korkmuştum Esat ya. Bebeğimiz orada sapasağlam duruyormuş.
Evet.
Ay.
Peki neden oldu o zaman bu? Yani bayağı sancısı vardı da.
Yani e, özellikle gebeliğin bu dönemlerinde bu tür sancılar, kasılmalar, ağrılar olabiliyor. Yani bebek tutunmaya çalışıyor.
Nasıl tutunmaya çalışıyor? Daha tutunmadı mı ki? Anlamadım ben.
E, Gülben Hanım, sizi son zamanlarda üzen, sıkıntıya sokan ya da geren bir durum oldu mu?
Evet.
Hayır. Yani bebeğimi üzecek bir şey yaşamadım. Onu tehlikeye atmadım ben yani.
Yok, tabii ki bilerek yaptığınız bir şey yoktur ama bebekler anne karnındayken bile hissederler. Yani bulunduğunuz ortamda sizi üzen, geren, sıkıntılı bir durum varsa bu bebeğe de yansır. Şimdi bundan sonrası önemli. Kafanıza çok fazla takmamaya çalışın. Stresten uzak durun. Yani bu olay hem bünyenizi hem psikolojinizi olumsuz etkileyebiliyor.
Yani... Yani biz ailevi bazı olaylar yaşadık ama geçti. Her şey yoluna girdi şimdi, bitti yani.
Anladım. Yani en azından size iyi gelecek, deşarj olabileceğiniz, daha sakin ortamlarda bulunmaya çalışın. Ve vitaminler önemli. Vitaminlere devam.
Tamam. Peki şey yani bu bir daha tekrarlarsa ne yapalım?
Öncelikle panik yapmıyoruz, sakin oluyoruz. Siz bir takip edersiniz, geçmezse de gelirsiniz.
Tamam. Tamam. Teşekkür ederiz.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Ha şey bir şey soracağım. Ee, şimdi ben bu aralar çok çok ekşiydim de. Acaba o ekşiyi çok yedim diye de mi böyle oldu? Belki de ondan olmuştur Esat. Ha?
Ee, yok, sanmıyorum.
Ha.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Hadi gel canım. Gel. Ben, ben hallederim onu. İyi misin?
Hı.
Tamam hadi bakalım.
Bunu da alıyorum.
Değdirme ama değdir.
Tamam tamam yıkayacağız zaten hepsini. Tamam. Hadi gel. İyi çalışmalar, sağ olun. Gel.